Hoş geldiniz.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ormanda Leomord'la devam ediyoruz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Epic'ten Mystery serimizde bakalım neler yapacağız.
Hepsini ez ve geç. Milyonlar doldu.
Takımlar şu şekilde, iki tane ADC'miz var. Epic Ligi yoruyor.
Yeminime engel olamayacak.
Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Yani dün oynadım birkaç kere daha. Takıma hileli bir kahraman geldi. Yani oyuncu geldi. Kimi almış, kimiyle hedef şaşmıyor hiçbir şekilde. Nereye kurşununu atarsa atsın
Yılmak yok.
hep hedefi buluyor. Şu an bir rakibi takip ettiğim için kaçırdım birkaç konuşmayı, kusura bakmayın.
Yeminin gücü.
Hemen şuraya alıp şunu da ne kadar yavaş, ah be, ne kadar yavaşlatma yedim. Heh, güzel, tamam. Tamam, güzel. Ama aşağıda ölmezsiniz inşallah ADC'ye.
Geri çekil.
ADC'nin kasması benim için her zaman kötüdür. Ne kadar epikte de olsak hasar vuran kahraman tehlikeli. Gatot'a kaldı bir kill.
Geri çekilmek yok.
Burada R yok arkadaşlar. Epic Ligi'nde R yok. Dikkatli oynamak diye bir şey yok.
Yılmak yok.
Onu da verdik mi?
Yolumuzu aç Barbie.
Ben burada adamını kesiyorum. Gatot orada minyon kesiyor.
Hak şey bu.
Çok güzel. Oğlum niye sıçra atıyorsun? Psikopat psikopat bunlar.
Daha büyük bir neden beni lordumla omuz omuza savaşmaktan alıkoydu.
Sıçra attı gitti ya. Şurayı hemen hızlıca keselim. Midimize yardım edelim. Kaplumbağa var. Bu sefer de aşağıda Hanabi öldü mü? Ölmedi. Geleceğim, bekle. Bekle.
Sonsuz yaşam en büyük cezam oldu.
Şimdi ne yapacaksın?
Kimseye geçit yok.
Gör onu. Ölme ama. Güzel oynadı. Güzel oynadı. Güzel oynadı. Ama nereye kaçacaksın?
Düşmanı katlet.
Nereye kadar kaçacaksın? Çok merak ettim.
Şanlı bir savaştı.
Vur kankam, sağ olasın. Teşekkür ederim. Şurayı hemen alıp ADC'ye gidersek güzel olur.
Takımın kaplumbağayı
Tamam, şu an rotasyonu gayet güzel kurdum. Bana ekstrem bir şey yapamazlar. Geleceğim buraya. Geleceğim, bekle. Şu an çok kasıldığım için bu takımı rahatlıkla taşırım diye tahmin ediyorum. Bakalım. Elimizden geleni yapacağız tabii.
Tamam, ultisiyle kaçtı. Güzel hamle. Gir buna. Gir.
Korkuyla titre.
Aldın onu. Güzel.
Gücü.
Güzel güzel. Dairot yani. Epik'te de olsa vuruyor arkadaşlar. Bunların mavi mi çaldı? Ha iyi. Yukarıdan boşa geliyor. Mavi mi almamış?
Yeminim için.
Şu item bir biterse hızlıca
Öldüğümde bile sizi koruyacağım.
çok daha rahatlayacağım. Güzel.
Her şövalye
Şu gökkıranı hemen hızlıca alayım. Buraya Midas yaparım büyük ihtimalle. Şunu hemen çarpı atacağım. Çıkayım şuradan.
yoldaşım.
Buraya Midas koyarım.
Yaşatmak istemezdim. Yılmak yok.
ADC ölürsün orada. Geri dur.
Geri çekil.
Gireceğim oraya. Gireceğim.
Korkuyla titre. Kimseye geçit yok.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Ah be. Ulan ah. Ne kadar kötü oynadım ya.
Düşmeyecek.
Kötü oynadım, kötü oynadım. Xia'nın skillini hiç hedeflemedim ya. O Xia'nın ikinci skillini unuttuk tamamen. O X'e 2 kill alacak oradan. Bir tane de benden aldı. İyi, Gatot'ta kalması bir tık daha iyi. Hanabi ne durumda? Hanabi'nin farmı niye bu kadar düşük ya? O kadar geldik iki kere.
Bir şövalyenin yemini
Farmı gereksiz düşük. Şu Xia'ya birazcık daha dikkatli gireceğim bir dahakine.
Geber. Yılmak yok.
Şu kaplumbağayı alalım hızlıca.
Göster gücünü.
Yukarı gideceğim. Burada Hanabi idare ediyor bir şekilde.
Öldüğümde bile sizi koruyacağıma yemin ederim.
Dikkatli. Gördüm onu.
Yolumuzu
Kaplumbağayı katletti. Bir düşmanı katletti.
Hanabi buraya gelseydin keşke ya.
Geri çekil. 2'de 2.
Oynarım. Oynarız. Ah be. Güzel. Güzel olsun. Olsun. Buraya aldık. Mavisi var mı? Mavisi var. Hemen mavisini alalım. Yukarısı çok kötü durumda ya.
Seri katile bağladı.
Ben bu yukarı oynayacağım bu dakikadan sonra. Şu zırh delmeyi bir alayım.
Korkuyla titre.
Kanka burayı hızlıca it. Şu yukarıya oynamamız lazım. Bu sefer de Hanabi öldü bak. Oh, oh.
Kimseye geçit yok. Öldüğümde bile
2'de 2.
Savaşı kaybettim.
Arkadaşın katledildi.
İşimiz çok zor. Nasıl yapacağız bakalım. <laughs> Taşırım bir şekilde diye tahmin ediyorum. Xia'dan bana bir zarar gelmez ama. Yani. Xia'yı bir şekilde hallederim ya. Sonuçta bizde de Lesley var. Lesley bir şekilde kastığı zaman vurur. Geliyorum. Bir çıkın. Bir geri oynayın. Adamların üstüne gidiyorlar. İnat da adam zaten önde arkadaşlar. Bak.
Düşman 2'de 2 attı.
Bak.
Yolumuzu aç Barbie.
Yaklaştırmıyor ki. Ama oynayacağım. Oynayacağım yani. Kaçarın yok. Senin düşmen lazım artık. Seni düşürmem lazım. Bir kere hata yaptık sana karşı. Bir daha olmaz. Şöyle hemen alalım. Ben buraya bir Midas alacağım. Yani ne olur ne olmaz. Dikkatli oynamam lazım. Takım biraz şaibeli.
Kimseye geçit yok.
Allah sizin ve yapmasın ya. Of of. Şunu rakip görüyor. Şu adamlar.
Geri çekilmek yok.
Siz görmüyorsunuz he. Rakip görüyor, siz göremiyorsunuz şu olayı.
Yeminim için. Ölüm bir son değil.
Takımın bir kule yıktı.
Bak arkanızda arkadaşlar, arkanızda bir arkanıza bir bakın.
Toplan.
Yolumuzu aç Barbie.
Güzel. Lesley'i çalmış.
Kuleniz saldırı altında.
Şuradan minyonları alalım en azından önden. Bu kadar geldik. Boşa gitmesin.
Takım arkadaşın katledildi.
Of of, şu Xia'yı nasıl tutacağız ya?
Göster
Abi Xia'yı ölüp ölüp duruyorlar ya. Geliyorum, ultim dönsün.
Takımın bir kule yıktı.
Kimseye geçit yok.
Oynayın artık, oynayın.
Birine göre şanlı bir
Kule yıktı.
Güzel, güzel. Cecilion düştü. Şu kırmızıyı alıp tekrar geleceğim. Şu Xia'ya ölmeyin artık. Şu Xia'ya ölmeyin. Geleceğim. Güzel. X Lesley oynamaya başladı. Gerçek hasarı onu kurtarıyor. Geliyorum. Nereye gidiyorsun? Neyse mavimizi alalım. Aa, yanlışlıkla. <laughs> Hemen mavimize gidelim.
Tamam.
Dahası lazım.
Buraya da son item. Neredesin? Bitmeyen savaşı koyacağım. Leomord'a çok yakıştırıyorum. Evet, hemen hemen Lord. Hemen Lord toplan. Toplan. Şöyle arkaya doğru oynamayı tercih ediyorum şu an. Duvar dibinden rahatlıkla kaçabileyim. Hadi arkadaşlar, hadi, iki tane ADC'miz var. Burayı kaçırmayın. Tamam. Oyna. Oyna. Oyna oyna oyna. Tamam. Tamam. Olur olur. Sıkıntı yok. Dyrroth'u düşürdük en azından. Şunun mavisi var. Mavisi. Mavisini alalım. Mavisini alalım. Almış. Bas ona, bas ona.
Barbiel, benim sadık yoldaşım. Sana da bu kaderi yaşatmak istemezdim.
Tamam, ultisini aldık. Güzel.
Yolumuzu aç Barbiel.
Oyna. Güzel. Kaçırmadık onu.
Geberin
Lord öncesi öldü. Hemen şu yukarı gidip kule açacağım.
Geber.
Maç tehlikeli. Kuleye oynayacağım.
Ölüm bir son değil.
Hanabi öldü. Dyrroth'u aldılar. Neyse.
Bir kule yıktı.
Şu XC'yi kolluyorum ama
Kimseye geçit yok.
nasıl gireceğiz?
Sonsuz yaşam benim en büyük cezam oldu.
Giremeyiz. O kadar da değil. Bir sonraki Lord'da büyük ihtimalle bitiririm diye tahmin ediyorum maçı. Bir kere maçın başında bir ölüm hatası yaptık.
Daha büyük bir neden beni lordumla omuz omuza savaşmaktan alıkoydu.
Olur o kadar. Yani çok ciddiye almıyorum bazen rakibi, ondan oluyor. Ya ama o kadar baskı kurmayın. O kadar baskı kurmayın. Ölürsünüz. Hanabi de benim maviyi alıyor. Ne işine yarayacaksa.
Ölümden daha acı şeyler
Neyse, ben rakibinkini alırım en azından.
her şövalyenin ihtiyacı. Korkuyla titre.
Tamam. Güzel. Kaçırmadık bunu. Hızlıca buraya alıyorum. Şu minyonları itin. Minyonları. Minyon itin arkadaşlar. Hanabi oh. Tüm ormanları topladı sağ olsun.
Çalıya dikkat.
Güzel. O orada ölür. Güzel. Ulti attı çünkü Franco. Gatot'u avladılar.
Takım arkadaşın katledildi.
Barbiel.
Gelsenize bir şey deneyeceğim. Lord'a kadar bekleyeceğiz. Zorsuz bir şey olmaz. Ben sadece minyonları önde tutmaya çalışıyorum. Minyonları önde tutarsam onlar çıkamaz kolay kolay. Lord'a gelin.
Havuç ister misin Barbiel?
Arkadaşlar Lord'a dönün.
Doğru ya. Ölümsüzler tat alamıyor.
Lord'a gelin. Hanabi orada öleceksin değil mi? O kadar buff'ı aldın, her şeyi aldın. Orada ölürsün sen şimdi gidip de. Git, git Lord'a. Lord'a git. Gir Lord'a. Gir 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 geliyorum.
Anlaşıldı.
Korkuyla titre.
Tamam.
Birliğinin gücü.
Şu Lord'a başlasanıza. Arkadaşlar Lord'a başlasanıza.
Kimseye geçit yok.
Buraya kadar.
Hop hop.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Hadi Hanabi aldın oraya. Onu da alırsın. Onu da alırsın. Alırsın güzel. Allah seni ne yapmaya ya. Lesteye bak lesteye. Çık oradan.
Anlaşıldı.
Aç ultin yok mu? Alırsın.
Düşman seri katile bağladı.
Lord'u kaybettik bu yüzden. Yetişebilir miyim sanmıyorum ama bakacağım.
Bu parça sağlam görünüyor.
Rakip ADC iyi oynuyor. Yani oyunu bilen bir adam.
Verilen sözler tutulmalı.
Hadi oğlum. Ah be.
Lord'u katletti.
Ya bizde iki tane ADC var. İkisi de şu rakip ADC'nin yarısı etmiyor.
Asla
Şuraya bir bassak ya artık. Bak öndeler.
Kuleniz saldırı
Adam açılmıyor.
Yolumuzu aç Barbiel.
Kuleniz yıkıldı.
Güzel, güzel. Güzel olur. Olur. Lord öncesi iki tane adam aldık. Olur.
Richburg yeniden yükselene kadar savaşım son bulmayacak.
Of. Çok zor maç. Çok zor maç. Güzel. Oyna. Oyna. Kaçırma onu. Kaçırma onu. Onu kaçırma.
Böylesine bir yerde can vermek her şövalye için bir onur.
Tamam. Güzel.
Lord'u aldınız. 2 tane ADC'miz var. Lord'u bir zahmet alın. Alın yani bir zahmet.
Korkuyla titre.
Bak git aşağıya git. Biz burayı tutuyoruz. Franco ne yapıyor orada mesela şu an? Merak ettim. Minyon kesiyor.
Kahraman ölür, yemini kalır.
Franco sana kaldı o minyonlar. Doğru kankam. Sen minyon kes.
Yeminim için korkuyla titre.
Bak görün beni, oynatırım sizi.
Yılmak yok.
Gör beni.
Barbiel.
Artık bir gör beni ya. Bir gör. Gör de oynayalım şuraya. Vur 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 vur. Öldü bu. Tamam. Şöyle dikkatli oynayalım. Biraz dikkatli arkadaşlar. Alacağız oyunu. Yani <laughs> mistikte çeksem bu kadar yorulmazdım. Şimdi oyun biterdi ya. Cidden biterdi şimdi. Onu ölmez keserseniz mükemmel olur. Mükemmel. Mükemmel. ADC'ler vurmaya başladı sonunda. Bizim ADC'lerde yani dakika kaç oldu? Kastılar. Hani bir git de az bir takımına destek ver ya. Şu ormanları bir sal ya. Şu ormanları bir sal. Şuraya gelin. Lord'a gelin. Çık oradan.
Bir şövalyenin yemini yaşamı ve ölümü aşar.
Çık oradan. Lord'a gelin arkadaşlar. Lord'a, Lord'a. Gel buraya. Bak şunlara bak şunlara. Ölmek için her şeyi deniyorlar. Hadi. Gatot'u al bari ölmeden. Tamam gel. Gel şuraya gel. Arkadaşlar gelir misiniz lütfen ya. Oy oy. Güzel. Vexen en azından akıllı, direkt ultisini atıyor. Tamam. Minyonu itmeyeceğim. <laughs> Yani normalde koridorları eşit getirmek gibi bir şeyim var ama ortada da minyon yok.
Sürmesine müsaade etmeyeceğim. Benim görevim.
Neyse itelim. O ortayı itiyor zaten. Şu diğer minyon bir dursun 2 saniye.
Kimseye geçit yok.
Allah seni kahretmeye ya. Ölme.
Takım arkadaşın katledildi.
Franco senin ne işin var orada? Franco Lord geliyor. Senin ne işin var orada? Güzel. Gatot öldü. Ultim geliyor. Vuruyor ya. Çok vuruyor.
Her şövalye yolumuzu aç Barbiel.
Dikkat edin. Vur ona bir tane daha. Riskli. Adamlar iyi savunuyor. Risk alamıyorum.
Bir şövalye asla pes etmez. Ölümde bile.
Dikkatli oynamaya devam edeceğiz. Yani
Korkuyla titre.
büyük mücadeleye devam, kutlu mücadeleye.
Yeminim için. Böylesine bir yerde can vermek her şövalye için bir onur.
Vermem kanka. Vermem. Akıllı oynayın vereyim.
Korkuyla titre. Sonsuz yaşam benim en büyük cezam.
Akıllı oynayın vereyim. ADC'ye orman vermem diye bir şey yok. Buff veririm. Akıllı oynamazsanız vermem.
Yılmak yok. Kimseye geçit yok.
Tamam. Güzel.
İstilacıların hak ettiği tek şey
Oyna. Öldü bunlar. Öldü. Güzel. Bu da ölür. Aldınız onu, ben çıktım. Canım yok. Oyna. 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 Güzel. Bitti. Biter. Biter, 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 biter. Gelin arkadaşlar. Toplanın. Şu aşağıdan minyon geliyor. Az şuradan bir can doldurayım. Yukarı it. Yukarı it.
Yılmadan, yorulmadan savaşmalıyız.
Biter oyun. Oyunu tutma şansı yok şu an.
Umudumuzu korumak için.
Gir oradan. Gir oradan. Gir oradan. Adamlar da olmadan.
Yolumuzu aç Barbiel.
Kuleye vur. Kuleye vur. Vur kuleye. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olursanız çok mutlu olurum. Bu maçı da zorla da olsa aldık. Hemen skor tablosunu göstereyim. Rakip Xia oyunu bilen bir adamdı. Güzel oynadı. Eline koluna sağlık onun da. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın. Bu videoyu, bu seriyi beğendiyseniz yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.